Hepinize arkadaşlar, Oyun yeni bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doomsday oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız sağ alttaki like butonuna basarak beğenebilir ve yorumlar kısmına beğendik yorumunu bırakabilirsiniz veya herhangi bir yorum bırakabilirsiniz. Yine oyuna sizlerle birlikte başlıyorum arkadaşlar. Direkt oyunu açınca böyle yüklenecek, bir de böyle bir şey çıkacak yani. Yine oyuna sizlerle başlıyorum. Ne diyor? <laughs> Beyinli maymun falan var. Arkadaşlar ben linkini veririm altta. Açıklamalar kısmında bu oyunun indirme linkini bulabilirsiniz. Oradan da indirebilirsiniz. Google Play Store'dan indirmesi ücretsiz bir oyun zaten arkadaşlar. Ne diyor bakalım, yıllar boyu süren dikkatli planlama ve bilimsel deneylerin sonunda işte zamanı geldi. Devam etmek için dokun. Dünyayı yok et. Aha. Bastık. Allahu Akbar. Atom bombası attık. Allahu Akbar. Sana bir sığınak yapmana ve hayatta kalan çaresiz insanlardan insanların paralarını zorla almana yardımcı olacağım. Ve bu insanlardan milyarlar yok bekle oktrilyonlar kazanacaksın. O ne lan? Hadi başlayalım. Benim yaptığım hesaplara göre yeni bir kıyamet elimizdeki insanları mutantlara çevirecek. Ne diyor? Atölye 4000 verdim. Evet, çalışıyor. Yani böyle sürekli çalışıyor. Böyle para alıyor. Olmuş şu da. Yani sürekli böyle ne diyor? 1x. Her şey planladığım gibi gidiyor patron. Pek çok insan sığınakta yaşamak için buraya geliyor. Daha da fazlası insan almak için daha fazla oda inşa etmeliyiz. Ya hop alalım. Hop. Hop. Aa, arkadaşlar bir de bunlar şey yapıyor böyle. Para kendiliğinden artıyor böyle. Bunlar yaptıkça da artıyor böyle. Hatta böyle tıkladığımızda mesela 14.47 bastık, 15.48'e yükseldi. Sürekli yükseliyor böyle. Böyle oya. Tüm yıldızları doldurarak odayı yükselt ve içine daha fazla eşya koy diyor. Oya oya. Al al bitmiyor lan para. Para al al bitmiyor.
Lan. Oha. Bu ne lan? Oh yeah. Anında doluyor lan bu. Anında doluyor bu. Abi ne yapacağım bunu? Nasıl diyor? Pardon, aşama 3'e geçmeyi öneriyorum. Haydi süper şarj ediciyi açalım diyor. Ediyor. O bir sürü para. Abi şu paraya bak. Hadi 19.000 olsun. Hop, yiyeceği de açtık. Abi. Abi anında geliyor ya bu paralar. Allah. Aa, bizim para sürekli doluyor. Ben buradan para alıyoruz zannettim arkadaşlar. Bu sürekli doluyor. Biz de o yeşil yerlere basarak oraları yükseltiyoruz. Mesela bu 95, 96, en üstteki 106 oldu. Bu yerleri yükseltiyoruz biz. Böylece daha da hızlı. Mesela saniyede o en yüksek olan da saniyede 848 bin lira geliyor. Abi çok iyi. Çok iyi, cidden çok iyi. Şunları hop yükseltelim. Mesela şu anda en üstteki 200 yapacağız. 200 yapalım. Diğerlerini de 200'e yükseltelim. Aa, arkadaşlar cidden çok iyi bir oyun. Daha demin böyle bir şey vardı, gösterge gibi, ona bastım. Bu şeytanın mekanizma varken kimi şekerleri kahveye ihtiyacı olur ki diyor. Bu çevrede yaşayan insanları süper şarj sağlanacak ve üretimi hızlandıracak. Haydi bir dolaşıp gelelim bununla. Süper şarj ediciyi başlat diyor. Aa, madeni para. Her şey hazır. Bu hızla gitmeye bir müddet devam edecekler. Durduğunda sana haber vereceğim. Böylelikle yeniden baştan başlayabilirsin diyor. Abi 4 katı. Odalarda avantajlar sunmak para kazanma gücünü arttıracak. Bir baksana patron. 4 katlı. 4 katısını. Arkadaşlar bak, sol altta böyle 4x var. İşte ona basmıştım daha. Onun yerinde başka bir şey vardı. Ona basmıştım. O bu çevirme geldi, şey yaptım.
Çevirdim. Bir de şöyle bir şey var. Ya, onun hemen yanında kırmızı bir şey vardı. Ona bastım. Bu ne? Oley, para geldi. Helal olsun. Home diyelim. Abi çok iyi ya. Mutfak diyor. Nasıl konuşuyor lan? Çarpılacak gidecek ha. Siz ne konuşuyor? Şöyle. Oya, oya. Oya. Abi. Para biraz da olsun ya. Çok az paramız var. <laughs> Deniz çılgınlarcasına para var abi. Abi çok iyi. Ve mükemmel bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Cidden oynamanızı baya baya tavsiye ederim. Bunun da bu oyunun da bitirene kadar böyle bölümlerini çekelim mi? Çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına bırakırsınız arkadaşlar. Toprağın ah ya yine geçtik abi. Eğer bunlardan bir tane görürsen kökünü kazımak için üzerine dokun. Aha. Oha bir sürü. Oh, görünüşe göre onun içinde madeni paralar var. Oldukça iğrenç ama aynı zamanda kullanışlı. Onları ez. Hepsini tamamen ez. Arkadaşlar şu evlerin orada hamam böceği gibi böcekler çıkıyor. Onları ezince de içinden para çıkıyor.
Yıkıma bayılıyorum. Merak ediyorum, acaba dünyayı yeniden yok etsem bu insanlar üzerine nasıl bir etki yapacak tekrardan diyor. Aha. En aşağıda arkadaşlar yine şeye bastığımızın yanında bir şey çıktı. Ona bastım. Benim yaptığım hesaplara göre yeni bir kıyamet elimizde, insanları mutantlara çevirecek diyor. Bu mutantlar her şeyi acayip bir şekilde hızlandıracak ama sığınağı da yok edecek. What? Ama yine de buna değer diyor. Abi hayır ya. Mutant sayısı 7 ve karını %37 yükseltmek üzeresin. Karını. O ne lan? Ve her şeyin havaya uçuracak. Ama buna da değer diyor. Ha, bu ya evimi falan yok edersem o çalışan adamları mutant başına bonus %5. Diyor ki 7 tane insan mutanta uğrayacak. Yani 7 şey acayip derecede şey yapacak, hızlanacak. Aha. Abi. Abi. Bir sürü mutant insan oldu. Aha, 7 tane mutant insan oldu. Ama 200'e yükseltemedik bu bölümde. Yerimizi, atölyemizi. Aa, bok. Abi çok kötü ya. Neyse. Arkadaşlar neyse, artık yapabileceğimiz bir şey yok. Mutasyona uğrayacak insanlar 2 diyor. Tekrardan yok edelim. Abi UFO'lar geldi bu sefer. Manyak gibi şey yapmışlar ya. Yok artık. Cıgıbuk.
Boş ver. Dahası dünyaya göster. Dünyada insan mı kaldı kardeşim? Kime gösteriyorum ya? Ne diyor mutan? 2 diyor. Şöyle mesela bir açtım. Mutasyona uğrayacak insanlar 1. Bu mutasyon mesela bak burada bir tane mutasyona uğrayacak insan var. Uğramış insan var, bir tane de uğrayacak. Şunları açınca mesela bak burada hemen 2 oldu. Ha, bunları böyle bir sürü açıp bir sürü yaparsan güzel olur. O zaman ne yapalım? Şöyle geliştirelim neyse. Cidden çok güzel. Aha, oh çok iyi diyor. Altınlar kullanır süper şarjını yükseltmek veya da daha çok fazlasını yaparak operasyonel güç verebilirsin. Oh yeah. Arkadaşlar böylece de bu bölümün sonuna gelmiş olalım. Ama şuna neyse. Şu var ya arkadaşlar, en altta yine çıktı. Böyle kırmızı altın küpler var kırmızı şeyin içinde. Ona basalım mı? Ama basmayalım. Bu oyunu da bu bölümü de bu oyunun bu bölümünü de sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Yani kısacası o kırmızı tuşun içindeki altın küplerini de ikinci bölümde basacağız. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de böylece sonuna gelmiş olalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim çekmemi istediğiniz oyunlar varsa. Aha adam buhar, karga buhar oldu tıklamayınca üstüne. Benim çekmemi istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Ve videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolar, farklı filmlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.